Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa doksan üçe geldik. doksan üçüncü sayfada birinci örnekle çözüme başlayalım. Bir A B C üçgeninde A açısı elli derece olarak verilmiş, B açısı on bir pi bölü otuz altı olarak verilmiş, C açısının ölçüsü kaç radyandır diye soruyor. Madem radyandan gideceğiz, o zaman ne yapalım arkadaşlar? Şunu hemen radyana çevirelim. elli dereceyi nasıl ifade ederiz? Bir kere elli derece nasıl ifade edilebilir? on derecenin beş katı. Onu nasıl ifade edersiniz? Pi bölü on sekiz olarak ifade edersiniz, öyle değil mi? Bunun beş katı beş pi bölü on sekiz olur. A açımız bu. B açımız nedir arkadaşlar? on bir pi bölü otuz altı artı C açısının ölçüsü. Bilmiyorum C açısının ölçüsünü, onu da M C yazalım. Eşittir pi olmak zorunda. Yani yüz seksen olmak zorunda. Bunu payda eşitleyelim isterseniz. Sonra karşıya atarız. on pi on bir pi daha ne olacaktır? yirmi bir pi bölü otuz altı artı C açısının ölçüsü eşittir pi yazacağız. Bunu karşıya atarsanız C açısının ölçüsünü kaç olarak buluruz? Hemen bakalım. Pi eksi yirmi bir pi bölü otuz altı olacak. Payda eşitleyin arkadaşlar. Sadeleştirme yaparak da payda eşitleyebilirsiniz. otuz altıdan yirmi bir çıkarırsanız tabii ki on beş pi bölü otuz altı bulacaksınız. Sadeleştirirseniz de üç ile beş pi bölü on iki olarak bulmuş olursunuz C açısının ölçüsünü. Yani cevabımız yine C seçeneği olacak bu soruda. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda alfa beta açıları verilmiş. Pi ile üç pi bölü iki arasında. Yani üçüncü bölgeye ait açılar bunlar. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. Tabii ki bunları kısa yol olarak, daha doğrusu kolay yol olsun diye değer verebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit değerler verebilirsiniz. Mesela bildiğiniz değerler verirseniz daha güzel olur. Mesela buna iki yüz on, buna da iki yüz kırk derece diyelim. Şimdi birinci maddeye göre tanjant iki yüz onun tanjant iki yüz kırktan ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Acaba doğru mu yanlış mı bakalım. Şimdi bunları dar açıya çevirirsek daha rahat ederiz. iki yüz on nasıl yazılabilir? yüz seksen artı otuz diye yazılabilir. yüz seksen artı otuz diye yazıldığına göre üçüncü bölgede de olduğuna göre bu direkt tanjant otuza işaret edecektir. Bu da tanjant altmışı gösterecektir. O zaman ne olur arkadaşlar? Tanjant altmış, tanjant otuzdan büyüktür ifadesi doğru mu? Tabii ki doğru. Tanjant değerleri sıfır ile doksan arasında doksana doğru ilerlerken büyüyerek ilerler. O zaman bu ifademiz doğru olmuş oldu. Sekantlara bakalım. Sekant neydi arkadaşlar? bir bölü cos'tu. bir bölü cos iki yüz on küçük müdür acaba bir bölü cos iki yüz kırktan? Şimdi cos iki yüz on değerini biliyoruz. yüz seksen artı otuz. yüz seksen artı otuz dediğinize göre ne olacak arkadaşlar? bir bölü cos otuz olacak. bir bölü cos otuz. Tabii ki işaret ne olacak arkadaşlar? Üçüncü bölge olduğu için eksi olacak. Unutmayın onu. Bu da bir bölü cos altmış olacak. İşaret yine altmış, eksi olacak. Şimdi değerleri yerine yazalım isterseniz. Veya ters çevirelim. Eksilerden kurtulalım. Kafamız karışmasın. Cos altmışın değeri biliyorsunuz bir bölü iki. Ters çevirirseniz iki olur. Bir de yön değiştireceğiz. Eksiyle çarptığımız için iki burada. Cos otuzun değeri biliyorsunuz kök üç bölü iki. Ters çevirirseniz iki bölü kök üç olur. iki mi daha büyüktür? iki bölü kök üç mü daha büyüktür? Tabii ki iki bölü kök üç daha küçüktür arkadaşlar. Çünkü ikinin altında bir var. Doğal olarak iki bölü kök üç sayısı daha küçük olduğu için bu ifade doğru olmamış oldu. Yani bizim bulduğumuz ifade düzenlediğimizde hatalı çıktı. O zaman bu ifade hatalı olmuş oldu.
Sinüs değerlerine bakalım. Sin iki yüz on ile sin iki yüz kırkı kıyaslayalım bakalım. Sin iki yüz on acaba sin iki yüz kırktan daha mı küçüktür? Sin iki yüz onun hemen e, yine bölge işaret isim incelemesini yaparsanız bunun eksi sin otuz olduğunu göreceksiniz. Bunun da eksi sin altmış olduğunu göreceksiniz. Eksiler kurtulsun diye yer değiştirelim. Yani sağa sola atalım. Buradan sin altmış ya da eksiyle çarpalım. Küçüktür sin otuz olur. E, sinüs değerleri de biliyorsunuz ki sıfır ile doksan arasında doksana yaklaştıkça büyüyen değerler oluyordu. Ama bizim bulduğumuz ifade o zaman hatalı olmuş oldu. Yani üç numaralı maddede ne oldu? Yanlış olmuş oldu. O zaman doğru cevabımız yalnız bir, yani iki numaralı seçenek olacaktır. Ki A seçeneği olacaktır. İki nereden geldi? Evet. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda bakınız ne var elimde? Arkos var. Onun sinüsü alınmış. Sonra tekrar arkos alınmış. Hemen şuraya bir alfa diyerek başlıyorum. Önce sin alfayı bir bulalım. Sin alfa. Sorulan bu. Ne var elimde? Arkos dört bölü beşe alfa diyen bir öğrenci kos alfaya dört bölü beş demiş olur. Üçgen çizmemize gerek yok herhalde. üç dört beş üçgeni olduğunu görebiliyorsunuz. Sin alfa üç bölü beş olur. O zaman şurayı silelim arkadaşlar. Buraya üç bölü beş yazalım. Şimdi arkos üç bölü beş. Şöyle bir soru oldu artık. Kotanjant arkos üç bölü beşe dönüştü soru. Şimdi buraya da yine bir açı verelim. Beta olsun burası. O zaman soru neyi soruyor arkadaşlar? Kotanjant beta nedir diye soruyor, öyle değil mi? Şimdi arkos üç bölü beşe beta diyen bir öğrenci kos beta'ya ne demiş olur? üç bölü beş demiş olur. Çizelim isterseniz bu üçgeni. Burası doksan, burası beta olsun. Burası üç, burası beş, burası dört. Ne soruyordu bize? Kotanjant beta'nın değerini soruyordu. Kotanjant beta bakın komşu bölü karşı olduğu için üç bölü dört olarak bulunacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Fonksiyonların periyotları birbirine eşit olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Periyot olayını biliyorsunuz. Periyotta tanjant ve kotanjantta hiçbir şekilde üstten etkilenmiyordu. Pi'ydi. Ancak x'in katsayısı olan üçten etkilenecek. Yani fx'in periyodu pi bölü üç. Eşit olmalı. Bununki yine pi'di. Bölü mutlak değer x'in katsayısı. Bakın x'in katsayısı nedir burada? A bölü üçtür. Bunlar birbirine eşit. O zaman ne olması lazım? üç eşittir a bölü üç olması gerekiyor. Öyle değil mi? A ne olur buradan arkadaşlar? dokuz olarak rahatlıkla bulunabilir. O zaman dördüncü sorumuzun cevabını da Edirne olarak işaretlemiş olacağız. Beşinci soruya geçtik. Beşinci soru bizim için ne ifade ediyor? Bakın kenar var, kenar var. Bu kenarı bulabilirim. Sonra yine diğer kenarı bulabilirim. Kosinüs teoremi ifade ediyor, öyle değil mi? Kosinüs teoremine göre öncelikli olarak hangisini bulabilirim derseniz ben A D'yi bulabilirim. Buraya bir harf veririm. Burayı bir bulmaya çalışalım isterseniz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz yirminin karşısındaki kök otuz dokuzun karesi eşittir A'nın karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı A çarpı beş çarpı kosinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmi eksi bir bölü iki olduğu için eksi bir bölü iki yazıyoruz. Unutmadan buraları artı yapıyoruz ve şunları hemen sadeleştiriyoruz. O zaman otuz dokuz eşittir A kare artı yirmi beş artı beş A oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım isterseniz. A kare artı beş A otuz dokuz yirmi beş eksi on dört mi yapıyor? Eşittir sıfır. Bunun çarpanlarını hemen A'ya A artı yediye eksi iki olarak ayarlayalım. Buradan A'nın eksi yedi ve iki olduğunu göreceksiniz. Tabii ki uzunluk olduğu için eksi yedi alamayacağız. A'ya iki dedik. Şimdi arkadaşlar büyük üçgende kosinüs teoremi yapacağız. yüz yirminin karşısındaki yedinin karesi yani kırk dokuz eşittir. Komşu A B'nin karesi yani x artı ikinin karesi artı beşin karesi yirmi beş eksi iki çarpı beş çarpı x artı iki çarpı yine kosinüs yüz yirmi yani eksi bir bölü iki diyeceğiz. Yine eksileri artı yapacağız ve bunları yine ikileri sadeleştireceğiz. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Karşıya atalım bakın. X artı ikinin karesi. Bunu bozmayacağım. Artı beş tane x artı iki. kırk dokuzu karşıya atarsam eksi yirmi dört eşittir sıfır olacak. Buradan hemen çarpanları şöyle ayıralım arkadaşlar. Bakın bunun çarpanları x artı ikiye x artı iki diye düşünelim. Boş boşuna açmayalım. Bunun çarpanları ne olabilir? Aralarındaki fark beş olacak şekilde ayarlanabilir mi? Aralarındaki fark beş olacak şekilde ayarlamak pek mümkün değil gibi görünüyor değil mi? altı ile dört var, sekiz ile üç var. Mümkün. sekiz ile üçü kullanabiliriz. sekiz ile üç bu artı bu eksi olacak. Buradan bakın x artı iki ya eksi sekiz gelecek ya da x artı iki üç gelecek. Eksi sekiz olamayacağına göre yani negatif değer olamayacağına göre x artı ikiyi üç alacağız. Yani x'in kaç olduğunu bulacağız? bir olduğunu bulacağız. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Tabii geometrik çözümü de mevcut bunun. Yani bunu buradan uzatıp da buradan dik üçgen oluşturup otuz altmış doksan üçgenlerini de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi yani konumuz trigonometri olduğu için trigonometrik olarak nasıl çözülür ona eğilmek zorundayız bu soruda. Sin dört x, sin kare x gerçek kökü olmadığına göre eğer bunun gerçek kökü yoksa nedir arkadaşlar? Delta küçük sıfır olmalıdır. Bir arada denklemimizi tabii ki şöyle yaptıktan sonra sin kare x'i neye eşitledik arkadaşlar? A'ya eşitledik. Sin kare x eşittir a olmak şartıyla denklemimiz şöyle oldu bakın. A kare eksi iki a artı m eksi üç eşittir sıfır oldu. Bunun deltası nedir arkadaşlar? dört eksi dört tane m eksi üç ne olmalı arkadaşlar? Küçüktür sıfır olmalı. Gerçek kök olmadığına göre. Yani on iki, on altı eksi dört m küçüktür sıfır. Buradan dört m'nin büyüktür on altı olduğunu yani m'nin büyüktür beş olduğunu rahatlıkla dört olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. M dörtten büyükse alabileceği en küçük tam sayı değeri tabii ki beştir diyebiliriz. Doğru cevabımız da D seçeneği olmuş olur. Yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar A B C'de bir dikdörtgen, dikdörtgen E ve F noktaları bulundukları kenarların orta noktaları olmak üzere şuraları bir işaretleyelim o zaman. Orta nokta. Bununla da bu eşit.
A B'yi dört vermiş. ikiye iki diye bölelim o zaman. B C'yi iki vermiş. bire bir diye bölelim o zaman. Kosinüs alfanın değeri nedir? Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Komşulardan yardım alıyorduk. Yani buradaki açıya ben x dersem, buradaki açıya y dersem eğer nasıl bir bağıntı var aralarında? X artı y artı alfa eşittir yüz seksen bağıntısı var. Öyle değil mi? Şimdi o zaman alfa için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Alfa eşittir yüz seksen eksi x artı y diyebiliriz. Bu arada, bu arada e, x'in değerini bulmamız işimize yarayacak. Neden? Çünkü trigonometri ikiye daha geçmedik. <coughs> Yani x artı y'nin trigonometrik oranını henüz bulmayı bilmiyoruz. O yüzden şurada x'in bakın ikiye iki olduğuna göre x'in kırk beş kırk beş olduğunu yazalım. O zaman şöyle yapalım. Alfa dediğimiz şey nedir arkadaşlar bizim için? yüz seksenden kırk beş çıkaralım. yüz otuz beş eksi y'dir. Buraya kadar bir sorun yok herhalde. Şimdi kosinüs alfanın değeri isteniyor. Bakın bunu buradan çözebiliriz. Buradan çözmek için neye ihtiyacımız var? Toplam fark formülüne ihtiyacımız var. Toplam fark formülleri maalesef trigonometri ikinin konusu. O yüzden buraya kadar geldik. Tamam, alfayı bir bir türünden yazdık. Güzel. Ama bunu çözebilmemiz için, yani kosinüs yüz otuz beş eksi y'yi bulabilmemiz için ikinci bölümü atlamamız lazım. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Demek ki biraz daha uzatacağız soruyu. Trigonometri bir içinde çözmek istiyorsak çözümü birazcık daha uzatacağız. Ne yapacağız? E, kosinüs teoremi yapacağız tabii ki. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın bir, iki ise burası karekök beştir. Pisagor'dan. iki, iki ise burası iki kök ikidir. bir, dört derseniz burası da karekök on yedidir. Artık kosinüs teoremine döndü soru. Mecburen toplam fark formülünü kullanamadığımız için. O zaman hemen yapalım arkadaşlar. Alfanın karşısındaki kök on yedinin karesi yani on yedi eşittir. iki kök ikinin karesi sekiz artı kök beşin karesi beş eksi iki çarpı iki kök iki çarpı kök beş çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Düzenleyelim birazcık. Burası bakın on üç yaptı. Bunu tamamen karşıya atıyorum. Burası ne yapar? dört kök on yapar, öyle değil mi? dört kök on çarpı kos alfa eşittir. on üç, on yedi eksi dört oldu. Yani kos alfa değerini ne olarak bulduk? Eksi bir bölü kök on olarak bulduk. Keşke bunu da kullanabiliyor olsaydık ama ikinci bölümde bunu kullanmayı da öğreneceğiz. Buradan daha böyle e, formüllerle net bir çözüm elde edebiliyoruz. Yani kosinüs teoreminden çözmek de güzel ama tabii ki toplam fark formülü ne bileyim bendeki yeri bir başka diyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak yedinci soruda. sekizinci soruya geldik arkadaşlar. sekizinci soruda bakın üçgenler verilmiş. A E B E'ye eşit. üçe üç verilmiş. Tamam, görebiliyoruz. bire x verilmiş. Alan E B D. E B D'yi görebiliyor muyuz? Eşittir. Alan A B C'nin iki katı. Alan A B C'nin iki katı. A B C neresi? Şurası buranın iki katıymış. E B D üçgenin alanı. C D eşittir X kaçtır diye sorulmuş. Ne sorusu arkadaşlar bu? Bu soru sanki sanki değil sinüs teoremi sorusu. E, sinüs alan formülü sorusu. Bakınız buradaki alfa açısını kullanarak bu üçgenin alanını hesaplayabiliyorum. Nedir arkadaşlar alan A B C?
Hemen yazalım. bir bölü iki çarpı bir çarpı altı çarpı sin alfa. Aynı zamanda aynı şeyi açıyı kullanarak bu alanı da hesaplayabiliyorum. E B D'nin alanını hesaplayabiliyorum. O zaman alan E B D'yi de yazalım. Alan E B D nedir arkadaşlar? bir bölü iki çarpı yan kenarım üç, diğer yan kenarım bir artı x çarpı sin alfa. Nasıl bir ilişki var aralarında? E B D'nin alanı bunun alanının iki katı. Yani bunu iki ile çarpı bunu eşitleyebilirim. O zaman eşitleyelim. bir bölü iki çarpı altı sin alfa çarpı iki diyeceğim. Eşittir bir bölü iki çarpı üç çarpı bir artı bir artı x çarpı sin alfa diyeceğiz. Şimdi sin alfalar gitti. Sin alfaları bir götürelim. Sonra kimler gitsin? bir bölü ikiler de gitsin. Ne oldu arkadaşlar bakın. Burada on iki kaldı. on iki eşittir üç artı üç x derseniz tabii ki x'in rahatlıkla üç olduğunu bulabilirsiniz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak sekizinci soruda. dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu soruda dik üçgen verilmiş. A D uzunluğunun ha, iki santim verilmiş. Tamam, onu görebiliyoruz. A D uzunluğunun alfa türünden eşiti nedir diye soruluyor. Şimdi amaç neydi? Amaç şuydu. Kenarları alfaya bağlı olarak yazacağız. Büyük üçgeni baz alıyorum. Büyük üçgende bakın. Büyük üçgende hipotenüs belli. Bir de bana bu lazım olacak. Çünkü bakın alfanın içinde olduğu diğer dik üçgen bu. Mecburen ortak bir kenar kullanmak zorundayım. Buraya A diyorum. Büyük dik üçgende alfanın nesini bulabilirim? Karşı ve hipotenüsü kullanarak sin alfayı bulabilirim. Sin alfa nedir arkadaşlar? A bölü ikidir. Yani benim A dediğim şey aslında iki sin alfa. O kenarı alfaya bağlı olarak yazdım. A yerine iki sin alfa yazdık. Dursun. Benden A D uzunluğu isteniyor bakın. Şimdi buraya x diyelim. Bu üçgende ne bulabiliyoruz alfaya ait? Bakın karşı var, hipotenüs var. Yine sin alfayı bulabiliyoruz. Aynı sin alfa x bölü iki sin alfaya da eşit. Hemen içler dışlarımızı yapalım. X ne olur o zaman arkadaşlar? iki tane sin kare alfa olarak ifade edilebilir. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak bu soruda. onuncu soruya geldik. onuncu soruda A B C üçgenimiz var. Peki B C A açısı B A C artı doksan, yani bir tane geniş açımız mevcut. O zaman şöyle çizelim üçgenimize. B C A açısı dediğine göre buraya C diyelim. B A C açısı buraya A diyelim. Buraya da B diyelim isterseniz. Şuraya alfa dersek eğer burası doksan artı alfa olacakmış. doksan artı alfa. B C'yi dokuz olarak vermiş, yazalım. A B'yi on iki olarak vermiş, yazalım. Sinüs B A C'nin değeri, yani şu alfanın sinüsü soruluyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Daha önce de buna benzer soru çözmüştük. Şuradan şöyle dışarıya çıkalım isterseniz.
Şuraya doksan diyelim. Şimdi bakın bu açı doksan artı alfa olduğuna göre burası da ne olacak? Mecburen alfa olacak. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Şimdi sinüs B A C yani sinüs alfanın değeri isteniyor. Ne yapabiliriz diye düşünelim. Hemen şunu düşünelim arkadaşlar. Bakın burada alfaya ait bir şeyler bulabiliyorum. Dik üçgenin içinde alfa. Alfanın sinüsünü bu taraftan da bulabiliyorum. Öyle değil mi? O zaman ne yapalım? Şuraya bir isim verelim. Burası A kenarı olsun. Buraya bakarak ne bulabiliyoruz arkadaşlar? Bu B A C üçgeninde alfanın nesi belli? Komşusu ve hipotenüsü belli. O zaman kosinüs alfa eşittir A bölü dokuz olur. Bu bir. Peki sinüs alfa büyük üçgenden nedir? Sinüs alfa. Sinüs alfa büyük üçgene bakarsanız karşı bölü hipotenüs yani A bölü on iki olur. Ben ne arıyorum? Sinüs alfayı arıyorum, öyle değil mi? O zaman sinüs alfayı bulmak adına ne yapabilirim? Bunları birbirine bölsem. Bunları birbirine bölsem. A'lar gidecektir. Kos bölü sin yani kotanjant alfayı elde edeceğim. A'lar gitti. on ikide yukarı çıktığı zaman on iki bölü dokuz. Sadeleştirirsem dört bölü üç olur. Ne buldum? Kotanjant alfayı buldum. Ne soruyordu? Sinüs alfayı soruyordu. Fark eder mi? Ben kotanjant alfayı bulduktan sonra alfayı dik üçgenin içine koyarım rahatlıkla. Artık derim ki kotanjant burası dört, burası üç, burası da beş. O zaman bu üçgene göre sin alfanın değeri ne olur derim? Karşı bölü hipotenüs yani üç bölü beş olur diyebilirim. O zaman doğru cevabımız da ne olmuş olur? D seçeneği olmuş olur. on birinci soruya geldik. A B C ikizkenar dik üçgen. Yani buradaki açının kırk beş derece olduğunu ve bunun tamamının kırk beş olduğunu biliyorum. A B A C eşit, tamam. iki tane B D, üç tane A D eşit. O zaman buraya üç, buraya iki diyelim isterseniz. B D uzunluğuna üç, A D uzunluğuna iki dersek burası beş birim olacaktır. Tanjant alfanın değeri nedir diye soruluyor. Tanjant alfanın değerini bulmak için eskiden yani dediğim gibi trigonometri ikiye geçmiş olsaydık toplam fark kullanabilirdik. Burada birazcık daha işlem yapacağız sadece. Çizgi çekeceğiz. Ona göre bir şeyler bulmaya çalışacağız. Şimdi tanjant alfanın değerini nasıl bulabiliriz? Alfa bir dik üçgenin içinde değil. Öncelikli olarak alfayı dik üçgenin içine koyabiliriz. Nasıl koyabiliriz alfayı dik üçgenin içine? Şöyle bir şey yapabiliriz bakın. İsterseniz şuradan dikmemizi indirelim. Şimdi bakın burada burası kırk beş, burası kırk beş, burası üç olduğuna göre buraya ne deriz arkadaşlar? üç bölü kök iki deriz. doksanın karşısı. Burası da üç bölü ne olacaktır? Kök iki olacaktır. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Öte yandan büyük dik üçgen beşe beş olduğuna göre bunun tamamına biz beş kök iki demiyor muyuz? kırk beş kırk beş doksan üçgeninde. O zaman bu parçayı da bulabilirim ben. Bu parçayı nasıl bulabilirim? beş kök ikiden üç bölü kök ikiyi çıkararak tabii ki. Bunu çıkarırsanız ne olur? ondan üç çıkardım. yedi bölü kök iki olur. E tamam, bunu da bulduk. Burası da yedi bölü kök iki olduğuna göre artık tanjant alfayı bulabilmem için her, hep, her şey var elimde. Karşı taraf üç bölü kök iki, komşu yedi bölü kök iki. Bölersem birbirine tanjant alfanın değerini kök ikiler gittikten sonra üç bölü yedi olarak bulabilirim. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır bu soruda. on ikinci soru. A B eşittir A C eşittir B D, o da altı. A B altıymış, A C altıymış. Burası da yirmi iki buçuk olarak verilmiş. Taralı bölgenin alanı kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi herhangi bir açı bulmamız gerekiyor gibi görünüyor, öyle değil mi? Ne yapalım arkadaşlar? Örneğin şu açıya alfa diyerek başlayalım bakalım. Buraya da alfa dedim. Şurası ne olur? Alfa artı yirmi iki buçuk olur. E burası da alfa artı yirmi iki buçuk olacak. İkizkenar üçgen olduğu için bunda bu. O zaman şuradaki üçgenin iç açılarından üç alfa artı kırk beşin yüz seksen olduğunu söyleyerek yola devam edebiliriz. Yani alfanın üç alfa yüz otuz beş, alfanın kırk beş derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Alfa kırk beş dereceymiş arkadaşlar. Alfa kırk beş derece olduğuna göre buradaki üçgende sinüs alan te, e, formülünü kullanarak rahatlıkla alan bulabilirim. Ne diyeceğim? bir bölü iki çarpı birinci kenar altı, ikinci kenar altı, aradaki açının sinüsü yani sinüs kırk beş kök iki bölü iki diyeceğim. Toparlarsak eğer burayı, şunları üç üç şeklinde yazarsanız eğer ne olur arkadaşlar? Bakın dokuz kök iki olarak alanı bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B seçeneği olmuş olur bu soruda.